Ama yeterli mi? Benzinlikteki performansı isteyenler işte bunu alabilir. En azından köpüğünü kendin koyarsın.
İçine sıkacak abi arabanın.
Yok, içine sıkmıyorum. Bunu söyleyebilirim hani. Herhalde <laughs> uzun namlu yapıyoruz. Şimdi bence su performansını deneyelim. Benim bayağı iyi ya. Bakalım suyu nasıl? Bu arada köpüğü de iyi bayağı. Şey diyeyim mi? Bayağı güçlü bu diğerlerine göre. Arkadaşlar siz hala arabanızı gidip benzinlikte mi yıkıyorsunuz? Ya o fırçalar ne kadar çok zarar veriyor, çiziyor arabayı. Veya şu benzinlikteki meşhur köpükler aracın boyasını falan soldurduğunu söylüyorlar ve bir ton yorum var. Bunlar net olmamakla birlikte benim yorumlarım. Bence aracımızı artık öyle yıkamayalım. Şarjlı, basınçlı makineler vardı. Onların da gücü yetmiyor falan diyordunuz. Bugün çok güzel bir ürün var. Hemen ona bakalım. Ürünümüzün kutu açılışına geçmeden önce ürünümüzün Okaoda R U sıfır iki marka modeli. Ürünümüz prizle çalışıyor. bin iki yüz wattlık basınçlı hem oto yıkama hem de bahçe sulama, ilaçlama makinesi. Kutu içini açtığımızda bir tane bir hortumumuz var. Bu hortum suyu çekeceğimiz hortum arkadaşlar. Zaten standart biliyorsunuz. Bir hortum da aynı şekilde yine suyun girişi ve çıkışı için olan ikinci hortumumuz. Bunların hepsinin montajını yapacağım zaten. Bilginiz olsun. Köpükleme için standart hepsinde olduğu gibi bir köpükleme aparatımız var. Bir tane uç nozzle. Bu aynı şekilde tekli ve dönüyor. Bunu da göstereceğiz tabii ki gibi. Ve bunda en çok hoşuma giden noktası bu tabanca. Tabancası değişik bayağı bir. Güzele benziyor. Hemen bir tane aynı şekilde kelepçeli hortum başlığı. Tabii bunun basıncı arkadaşlar diğerlerine göre yüksek. Şöyle diyeyim ben size, yüz bar basıncı var bu ürünün. Ürün bin iki yüz watt arkadaşlar. Şöyle hemen ürünümüzü bayağı bir ağır göstermek istiyorum. Bir fanı var burada. bin iki yüz wattlık aynı şekilde bir ürünümüz yüz bar basınç verdiğini söylüyor. Dakikada üç yüz litre kadar aynı şekilde bir su verdiğini söylüyor. Yani bayağı bir iddialı, güçlü. Çıkış sadece on ve off var. O zaman hemen makinenin kurulumuna geçelim. Sonra bir köpüklemeyle başlayalım bakalım. İlk önce köpükleme yapacağımız için köpükleme başlığını koyacağız. Şimdi ilk önce şu iki hortumdan bahsedelim. Bu birinci hortum. Suyu aldığımız hortum. Biz suyu temiz hortumdan alacağımız için herhangi bir e, filtreye gerek yok. Bunu dışarıda yalaktan, pis sudan alacaksanız lazım olur. Şöyle hortumumuza soktuk. Bunun da arka tarafında buraya döndürerek böyle şarjlı gibi değil. Makine bozmasın diye şu filtreden süzüyor. Onu da söyleyeyim. Bunu da şu alt tarafta hortum çıkış yerine bu contalı bastırıyoruz. Sonra yine döndürmeli bir şekilde. Gayet uzun bir hortumu var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ve bu hortuma aynı şekilde nasıl bağlayacağız? Bunun alt tarafından şöyle bastırarak sokuyoruz contalı ve bırakıyoruz. Şu an bu ürün hazır. Ama bu üründe ne yapmak istiyorsunuz? Şimdi normal sulama yapmak istiyorsanız bunu takacağız. Bu da aynı şekilde üzerindeki de bir başlık. Bu da köpük başlığımız. Şimdi ilk önce bunu deneyeceğiz. Bir aracımızı köpükleyeceğiz. Takıp döndürdük standart. Çektik. Ondan sonra bunu alttan şöyle. Bunu bir köpük dolduralım bakalım. Şunları da alalım buradan. İki kapak koymamız yeterli oluyor. Tık diye taktık arkadaşlar. Şimdi bunu da makinamızı açacağız. Ben de ilk defa açacağım. Hadi bismillah deyip şöyle bir. Şimdi açıyoruz. Bu arada buraya kadar izlediyseniz de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bismillah. Hortumdan suyu çekip alması var arkadaşlar. Oo. Şey diyeyim mi? Bayağı güçlü bu diğerlerine göre.
Bildiğim benzinliktekiler gibi. Dedim gayet bence fiyat performans olarak yani bir priziniz varsa, daha köpüğün bu arada yarısı bitti. Daha da aynı şekilde köpüğün sıvısını arkadaşlar üç kapak koydum ben. Normalde buraya full şampuan koyarsanız oto şampuanı daha iyi köpük verir. Ama basıncı gayet şöyle hemen lastiklerden de. Şimdi şu gördüğünüz e, dutlar falan var ya arkadaşlar, bunların hepsini basıncıyla temizlemeye çalışacağız biraz sonra. Şimdi köpükleyelim dedik. Hortumu yeterli yeterli. Evet arkadaşlar, köpüklemesi bu şekilde bile gayet iyi. Ama biraz fazla su harcıyor. Elektrikli ve güçlü olduğu için. Şimdi bence su performansını deneyelim. Bakalım suyu nasıl. Bu arada köpüğü de iyi bayağı. İlk ucu deneyelim arkadaşlar. Bu ufak bir uç. Döndürüyorsunuz taktıktan sonra. Heh, sıkıldı. Ucunda açılıp kapanan bir yer var. Bu suyun tazyini veriyor. Basılı tuttuğunuz sürece ilk önce makinenin suyu çekmesi, sonra buraya vermesi gerekiyor. Uzun da bir hortum olduğu için bir beş on saniyenizi alıyor. Yine açalım bakalım. Evet. Evet. Bu bayağı iyi ya. Görüyor musun? Bunu söyleyebilirim hani. Bu arada hani bağ bahçe sulamak için, ilaçlamak için de falan da bayağı işinizi görür. Şu şeyi deneyelim bakalım. Şu pislikleri çıkaracak mı bakalım. Yok, içine sıkmıyorum. Şöyle görüyor musun? Yakına gerek yok ki zaten. Ufak başlığı gördünüz. Tek nozzle'la işte sıfırla iki yüz derece gibi düşünebilirsin bunu. Açılışını yapıyor. Yani çok güzel ürün. Bu arada gerçekten basıncı çok iyi ve köpüklemesi çok iyi. Bu acaba sulamak için mi? O da olur. Aa bak bunun ucuna bunu takıyorsun arkadaşlar. Bunun ucuna da bunu takıyorsun baba. Herhalde <laughs> uzun namlu yapıyoruz.
Benim bayağı iyi ya. Baksana bu. Şöyle geniş yap. Durulama modu olsun. Şöyle daraltıyorum. Bu arada makinenin de güzel şeyi bıraktığında duruyor. Çalışmaya devam etmiyor. Mesela diyelim şöyle. En sivriyi alıyorum. Ya kesinlikle bir bahçeniz falan varsa şöyle hafif sulama moduyla uzun bir hortumuyla basıncı daha fazla arttırabiliyorsunuz. Bunu da söyleyebileyim. Hemen şöyle yine tekrar test yapalım. Bu arada bu ürün elektrikli olduğu için gerçekten güçlü yapmışlar. Ve makine çalışmadığında duruyor. Yani yüz P S I diyor. Tabii ki yüz P S I değildir. yüz P S I patlatır <laughs> her yeri. Ama yeterli mi? Benzinlikteki performansı isteyenler işte bunu alabilir. En azından köpüğünü kendin koyarsın. Arabanı da çizmezsin. Şu an geniş açıda bu arada. Hani diyorduk ya kuş pisliği falan çıkartıyor mu diye, anasını ağlatıyor vallahi. Ha şöyle. Evet arkadaşlar, Okaodo'nun aynı şekilde yeni prize bağlı iki yüz yirmi watt yüz barlık bin iki yüz watt da gücü olan ürünü denedik. Köpüklemesi güzel. Hep şarjlıların yetmediğini söylüyorsunuz. Şarjın çünkü bir bataryası var, belli bir amperi var. Gücü belli bir yerde yetmiyor ki bence onlar bile yeterli. Bir bahçesi olan, benim gibi bahçeli ev olur, garajı olur, havuzun olur veya bir tatil yerindesindir. Fazlasıyla işini görür. Ayrıyetten bunu daha çok böyle bağ bahçe sulamak, ilaçlamak için isteyenler de var. Bunun gücü fazlasıyla yeter. Yaklaşık olarak on metreye yakın bir su atışı var. Hemen bir videonun yavaş yavaş sonuna gelirken de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tek nozzle'da tüm özellikler var arkadaşlar. Şöyle. Jantlardan ses çıkartacak kadar güçlü yani makine.